Manyetik. Antensiz hiç bu kadar güçlü bir cihaz gördün mü? Veya antenliyle de kıyas edebilirsin.
Görmedim. Antenli, antensiz hiç böyle bir cihaz görmedim. İlk defa görüyorum, başıma geliyor.
Evet. Ne kadar zamandır kullanıyorsun cihazı?
Ben 4-5 aydır kullanıyorum.
Kullanıyorsun. Bir de memnuniyetinden dolayı bir de şeye geldin.
Kullanıyorum. Evet,
Üste çıkmaya geldin.
üst cihazı almaya geldim.
Ha. Bir cihazı nasıl buldun? Bu zamana kadar cihaz kullandın mı?
Şimdi kardeşlerim, ben Samsun'dan geliyorum. 35 yıl bu işe emek vermiş bir emekçi kardeşinizim. Bu zamana kadar aldığım alan taramalarla alakalı hiçbir şekilde metalin üstüne tam isabetli gidip de bu şekilde bir veri alamıyordum. Bu cihazın ben Veli Bey'i 6-7 aydır videolarla izledim. Nasip oldu. Bugün için İzmir'deyiz. Cihazı test için geldik. Ama gördüğüm şu ki yani bende cihazın tepkimeleri var. Ama bu zaman içinde kullandıkça bu enerji bende daha da artacağına inanıyorum. Çünkü inanır mısınız, bu şekildeki olan piyasadaki cihazlarla alakalı elime aldığımda bu dönüş bende asla olmuyordu. Takılıp göğsümde kalıyordu bu. Ama bunun verilerinin farkını, stabilliğini şu anda daha iyi anlıyorum.
Bu zamana kadar kaç tane cihaz kullandınız?
Vallahi 40-50'ye yakın cihaz kullandım alan tarama olarak.
50 cihazın içerisinde alan tarama, çubuk vesaire arasındaki farkı bana söyleyebilir misiniz?
Arasındaki farkı yani aradığım objeyi noktasal anlamda beni yönlendirdiğinde cihaz kendi
Geçtiniz mesela, şu anda döndü, geri döndü.
anteniyle bana bir kafa sallama verisi veriyor. Diyor ki senin aradığın şeyi geçtin. Şu anda onun istikametindesin ve burada metal olduğunu bana anten verisiyle de kafayı sallayarak tespit ediyor. Şu
Evet, enerjin var, güzel ama tam güzel bir hale gelebilmesi için biraz çalışacaksın. Şimdi sen ne yap biliyor musun? Şu tarafa doğru gider misin? Çok enerjin zayıf olduğu için insanlar görmesini istiyorum. Yalnız anteni açmayan icap edebilir. Diğer arkadaş da daha yüksek enerjisi var. Yukarı tutuyorsun ha. Tersten dönüyorsun. Sen hiç elleme. Sen dönme. Cihaz dönecek. Ha. Bak nereye gidiyor? Nereye gitti kardeşim? Bak. Dur bir dakika bekle öyle. Bir dakika bekle öyle. Gösterdiği yer. Gördünüz mü? Tam hizasını gidiyorum. İlk daha 2-3 dakika oldu eline alalı. Elinde çeyrek altın var.
Evet, çeyrek altın var şu an elimde.
Onu gösterelim. Şöyle cihazı gösterelim. Yüzünü göstermiyorum istemediğin için.
Bu arada ben cihazı ilk kez kullanıyorum.
Evet, tut tut kardeşim. İstersen arkana dön. Nereye gösteriyor? Yönü gösterdi mi abicim?
Tam altınları gösteriyor, gördüğünüz altınları.
Altını gösteriyor. Biraz nasıl buldunuz? Videoda anlattığımız gibi mi?
Videodaki hayatım boyunca ilk kez kullanıyorum.
Heh.
Ve aldığım sonuç bak bak kafa sallıyor bak.
<laughs> Çok güldürdün beni.
Bak altını.
<laughs> Evet.